Dodurga Bisiklet Festivali. Dodurga'dan başladık, yaylalara doğru gidiyoruz. Hava rüzgarlı, biraz kapadı. 2 gece 3 gün sürecek bir tur.
Ben bekleyeceğiz onları. Şöyle yapalım.
Kirazcık Yayla'dayız. Burada biraz mola verip devam edeceğiz. Kirazcık Yayla'dan çıktık. İleride şifalı böbrek suyu var, çeşmemiz var. Oraya geldik. Burada bir kısa mola verip buradan devam edeceğiz.
Sen de hafifleşiyor musun? Hafifleşiyor musun sen de?
Camiliyayla dönüşüne geldik. Yan yol Kömür suya gittiğimiz yol. Sol Camiliyayla. Yavaş yavaş herkes geliyor. Camiliyayla köyünün çıkışında piknik alanına geldik. Burada da ineklerin sürpriziyle karşılaştık. Bayağı iç içeyiz. Bisikletlerimizi yol kenarına bırakıp Buzluk Mağarası'nı ziyarete geldik. Mağara aşağıdan hiç belli olmuyor. Çok yaklaşınca bir anda karşınıza çıkıyor. Buzluk Mağarası.
Oldukça yeşil. Tabi aşağı doğru büyük. Ama ileri derinleşmiyor. Arkadaşlar da geliyorlar yavaş yavaş. Mağaraya giriyoruz. Hayvanlar da buradan giriş yapmışlar. Eskiden köylülerin yiyeceklerini sakladıkları soğuk bir mağara.
Yarasalar çıkıyor. Yarasa değil, baykuş.
Evet, bir tane de baykuş buraya yuva yapmış. Yarasalar da vardı. Bolca sinek. İçerisi çok soğuk, nemli.
Hüseyin!
Hala buzlar var. Hava sıcak olmasına rağmen.
Yukarıdan da damlıyor. Buradan bir buzda fotoğraf çekelim ya. Buzluk mağarası.
Adı buzluk mu buranın?
Buzluk ha.
Karagöl Yayla'ya geldik. Bu gece burada kamp atılacak. Yarın buradan devam edeceğiz. Ateşimizi yaktık. Karagöl'e geldik. Karagöl'den Üçtepeler Yangın Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Karagöl'ün yan tarafları rengarenk. Şu anda çok güzel buralar. Üçtepe Yangın Gözetleme Kulesi'ne geldik.
Karşıda Uludağ zirvesinde karlar görülüyor hala. Epey erimiş. Birkaç hafta önce bembeyazdı üzeri zirvesi. Şu anda rahatça seçilebiliyor uzakta. Manzarası çok güzel. Aşağıda Domaniç, Kütahya Domaniç ilçesi ve Domaniç'in köyleri rahatlıkla görülebiliyor. Evet, hemen ortada Domaniç ve onun etrafında bir sürü köy. Yine Yangın Kulesi'nin üst katına çıkıp etraf izlenebiliyor.
Süper süper. Gel abi gel, buraya da gel. Gel.
Buradan biraz sonra dönüş yapacağız.
Bence gayet gayet güzel olmuş bence. Olmaz bir daha kolay kolay. Gelmez yani. Hareketli kamp bizim. Artık aşağıda aşağı ineceğiz. Yok. Yok.
Yangın Kulesi'nden döndük. Karagöl Yayla'dayız. Çok güzel bir doğası var. Çiçekler renk renk.